Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber, arkadaşımla beraber Brawl Stars oynuyoruz. Bayağıdır Brawl Stars oynamıyorduk. Ee, bugün arkadaşımla beraber Brawl Stars oynayacağız. Ee, hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden o zaman videomuza başlayalım. Ee, hesaplaşma oynayacağız. Çift kişilik.
Too pretty for pain.
Ben hazırım. Daha bu sefer seçiyor. Ee, biz de o zaman bir görev alalım da. dokuz düşmanlı yok etsek. Bitmesi on altı yok olmuş. Koltuğu alayım da ne olacaksa. Görevini aldık.
Too pretty for pain.
Hazırlan, hazırlanın, başlayalım dedik, hadi bakalım. Arkadaşım da ee, geliyor. Beraber oynayacağız. Birazcık sesimizi kısalım. Evet. Hazırsanız başlayalım. Oo, birazcık kötü. Bunları alacağız.
Too pretty for pain.
Hadi başladık.
Time for trouble.
Ben şuradaki yükü öldüreyim bir.
Ow!
Hemen aldım bakın. Aa, ölmüş mü? Kim öldürüyor bunu? Oo, sıkıntı var.
Cheater!
Birazcık sıkıntılı arkadaşlar. Bu da hemen geldi buraya da.
Have mercy!
Aa, öldüm vallahi. Arkadaşlar bayağıdır oynamadığımdan dolayı biraz
Too pretty for pain. Bullet storm! My mommy!
bitti. Hemen tekrar oynaya bastık.
I'm too good!
Tamam. Bakalım bize ne vermiş. O
Rare. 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 Rare.
kaç tane seçeceğiz ya?
Rare. Super rare. Rare. Super rare. Super rare. Rare.
Bayağı uzayacak gibi ha.
Boring! Psst, I could do this if I wanted to.
Oo. Güzel. beş yüz altmış dokuz kupam varmış. Hediyelerimiz iki tane.
Rare.
Pam alıyoruz arkadaşlar.
This is so lame.
Söyleyeyim.
I could do this if I wanted to.
Buradan gelmiş bir şey yok. Şimdi buradan da ne oynayalım arkadaşlar? Knockout oynayalım hadi bakalım.
Too pretty for pain.
Arkadaşlar hazır mı? Gaz, hazır galiba. Edgar seçmiş arkadaşımız.
Back on the grind.
Evet haydi bakalım başlayalım. Eğer arkadaşlar siz de benimle oynamak istiyorsanız e, arada sırada Brawl Stars'a giriyorum. E, ismim Hacı Bekir otuz sekiz. Oradan bana da katılabilirsiniz. E, istek de atabilirsiniz.
Brawn and beauty.
Ama öncelikle bana bir e, video şey atmanız lazım. E, yorum atarsanız abi ben senin kanalındayım. E, bana oradan video yolla. Yorum yollarsanız ben size ona göre cevap vereceğim çünkü. Bak öyle
This is so unfair! I want my mommy!
Birinci abi bak bu kaldı bir tek. Hadi.
Let's go!
Ölme hadi. Hadi ölme. Aa bak bu birinci turu kaybettik. Şimdi eğer bu turda biz kazanırsak bir el daha oynayacağız arkadaşlar.
This is so unfair! Ow!
Oo. Bilen can alıyormuş ya. Dur şurada duralım da canımız da olsun. Oğlum beni görüyor bunlar da ya.
Cheater!
Bak bunu da kaybettik. Şimdi bir kere daha oynayacağız. Aa, bitmiş. Şimdi Emz alıyorum.
I'm only here for the trophies. Hashtag I'm so gonna win everything.
Şu an arkadaşımız etkinliklere bakıyormuş. Buna girmemizi istiyor. Hangisi ki ya? Duello mu? Çok fazla oyuncu varmış. Girilmez. Ha, bunu istiyor. Bram Hokey diyor.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Resuscitation is my vocation.
Tamam. Arkadaş bunu seçti. Bu gerçekten güzel bir karakter. Şu an bize Pam gelecek. Biz de Pam'ı bekliyoruz. Bakalım dört gözle. Pam da inşallah güçlü biridir. Yani ben çok Brawl Stars'ta çok bir bir alakam olmadığından dolayı bilmiyorum. Karşı tarafta bayağı iyi kişi iyi kişi iyi.
Oh, did someone here unfollow me?
Burada lan.
And I... I can finally breathe again.
Kaç o ben de ben de ben de.
Serious?
Ana. Dur bekleme varmış ya.
I see you!
Aa kalede doğma var. Aa bu savaş topu gibi bir şey ya.
Topu alayım ben.
Hashtag I'm so gonna win everything. Are you serious?
Bakın öldüm şu an. Ee, bakın buraya geldiler, buraya geldiler, buraya geldiler.
Does someone here unfollow me?
Hemen alalım.
Time for a detox.
Allah kahretsin.
Hashtag I see you!
Oh.
Hashtag stop the hate. I won't like your next post.
Öldük be. Aa bir bir oldu, güzel. Bir Japon arkadaş attı. Güzel. Aa gene öldüm.
I'm only here for the trophies.
Aha vallahi iki sıfır. iki bir yeniyoruz. Hadi bir el daha oynayacağız. Evet bitti. Arkadaşımız attı. Çok güzel bir oyun.
Time to update my blog.
Tekrar oynayalım mı? Yok.
Rare.
Şey gelecek mi şuraya? Gelmiyor.
Stand back! Trained professional here.
Bekle kardeşim, gene geliyor. Abi bunda çok ama çok şey oluyoruz. Ee, Rosa da güzel.
Hello, hello, hello. Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
Rosa ile beraber güçleniriz. Bakın.
They say she's too wrapped up in herself.
Bu arkadaş kim? Miraç.
Hashtag haters.
Biz de merhaba yazalım da. Merhaba merhaba. Hazırlanalım, başlayalım. O zaman
Hashtag I'm so gonna win everything.
Let's stay calm, but think fast.
Miraç seni arkadaş olarak eklemek istiyor demiş.
Only a fool messes with my pool.
Valla biz zaten arkadaşla oynuyoruz. Eşittirme yapalım. Takımda birinin biri
No one drowns when I'm around.
Armed and ready.
kim olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Kaç dakika oluyor? sekiz dakika olmuş. Birazdan biter.
They say she's too wrapped up in herself. Time for a detox. Can I ooh? Are you serious?
Neyse ya. Öldüm. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
I'm only here for the trophies.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.